Ark Survival Evolved oynuyoruz. Tam kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu neymiş? Elektrikli priz. Tamam. Bir tane da alalım. Oğlum, tümüne nötron diyelim. Şu kurtun da ben tamamına koyayım ya. Kurtun değil lan, kurtların amına koyayım. Puh çabur herifler. Kara köpekler sizi. Hadi bakayım, biri gitti biri kaldı. Hayır. Oğlum. Buna dalmayacaksın. Göt baş bırakmayız sende. Hele şükür ya. Zor kurtardık gergedan da. Şimdi de T-Rex var amına koyayım. Gel gel, Allah'ın belası. Cezası Allah'ın. Oğlum saldırma o tarafa. Ben varım, ben. İyi ki gördünüz abi, hayvan var burada. Bir şey eğiteceğiz. Topludan dalınız isterseniz. Tövbe tövbe. Ayı mısın yavrum? Cavur musun? Bak öldürdü. Çık bakayım arktan. İyi ki save almışız ha. Kabul kabul. Oğlum iyi ki save almışız yani. Çekiyor değil mi? Tamam çekiyor. Şurayı sil. Gel yükle şurayı. Biz hiç pitaraya binmeyelim arkadaş. Hızlıca elimizle kılıçla dalmamız lazım. Yoksa biz böyle gitmeyiz. Tümüne pasif.
Tümü izlesin. Xeyr anne, buradayım, video çəkirəm. Aha geldiler. Püh size gavurlar. Bacak, göz, göt hiçbir şey bırakmam sizde. Tümü izlesin. Tümü bir dur diyeyim. Pasif değil mi? Dur diyelim. Şu T-Rex'i de bir halledelim be ya. Puh lan. Salak.
Mamut mu lan o? Evet, 135 seviye. 1.10 seviye. Hızlı lan.
Demədim 11'in yarısı gəl, evdə ol. Sən komanda deyirsən, sən də
Hızlı lan. Oğlum bunu ben öldüreyim be ya. Ve 9 amber buluruz. Ancak bulana kadar da kıçımızı yırtıyoruz. Şunu biraz yedirelim lan. Evcilleşir az kaldı diye diye maşallah yani. Şu ikisiyle de besle. Gıda mı? Hızlı lan. Eti at. Postu at. Şunları at.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde ne yapacağımız belli oldu. Şey yapacağız işte. Sağa bakacağız, sola bakacağız. Orayı burayı araştıracağız. Mamut bulacağız diyeceğimi sandınız değil mi? Hayır, mamut aramayacağız. Amber arayacağız. Bu mamutu diriltip evcilleştireceğiz. Tehlikeli bölgeye mi girdim? Ha, Rex'miş, bir şey değil. Giga sandım lan. 10 ne vermiş lan hatta. 120 ne baba o? Biraz az lan. <laughs> Daha fazla level lazım bize. Çamber sağlam şeyler verdi lan bu. Ama gerçek sağlam yani. Bu neymiş? Harap kazması. İyi lan, 40 hasar vuruyor. Bu ne kadar? 32. Ne bileyim ya. <clears throat> Dayanıklılığına bakayım. Bunun 40. Bunun 67. Tam yani bir şey var. Oo, evcilleşiyor lan bu. Hadi bakayım. 1, 2, 3. Artık bir boynuzlu gergedanımız oldu. Yünlü gergedan. İyi oldu bu. Şimdi bir bu ikisi izlesin. Güvenli bir yere çekelim bunları.
Aslında kutup kısmındayız lan. Ne kadar güvenli olabilir ki en güvenli yer? Tamam. Tümüne nötron. Tümüne dur. Oğlum ben manuel save almayı unuttum lan. Hızlı gidelim, manuel save alalım gelelim. Tam manuel save completed da bu dişi miydi? Evet. Bak bu dişi ise işler değişir. Aslında Argentavis'i de yanımda götürebilirdim be ya. Ha doğru lan, biz şu zırhları da çıkarmamız lazım. Çıkarırız ya şimdi. Şu drop bir tek denize düşmesin. Sıkıntı yok başka. Ha şöyle. Şöyle üzerine bir sandık da var. Oo, bizde iç seyir vardı. Daha iyisi oldu artık.
Amber vermedi ancak canı sağ olsun. Oğlum şu ölüm adasında. Hiç gitmemiz, hiç bulaşmamız tavsiye değil. Ölüm adası değil mi bu? Kenardaki. Evet. İbiğimizi söndürüyorlar lan bizim orada. Bu bölüm belli işte. Büyük ihtimal çok da geçmemişti. 19 dakika. <coughs> Stok yapacağım bugün. Oo. Bayağı iyi şeyler geldi. Şunu bırak, şunu da al. Yani kısa günün kârı bunlar. Hatta paraşütle ineceğim be ya. Ben takip ettiğim şuna. Bayağı bir gökyüzüne şey yapayım. Çıkayım. Tamam. Tümünü ben izle diyeceğim. Böyle silah çekebiliyoruz mu? Güzel veya kullanılır bu operasyonlarda. Cidden mükemmel operasyonlar yapılır bununla.
Yolun yarısını indir, yolun yarısını ben yürürüm kendim. Mantığıyla şey yaptık lan. İndik aşağıya. Tabi. Bu dede lan nereden? Günlük gergedan yerini açtık mı lan? Her şeyi bırak da karno yeri açılmış lan. Daha doğrusu görüyoruz, açılacak. Ha. Bir de Argentavis var. Bir bak. Bu T2 eski şeyimiz işte, kırıcımız, toplayıcımız. Bu da yeni toplayıcımız. Bu da saman diye galiba. Ha. Tümünü dur diyelim.
Bir dakika. Türk iş lan. Ha, yünlü gergedan. Ya da eğer yazalım. Oğlum Diplodocus eğeri açılmış ki. Hepsini aktarayım içinden. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Bir de şunu al yani. Ama Diplodocus bir sonraki bölümde olsun. Arkadaşlar, şimdi iş bu kadar. Bay bay.